But first, let me take a selfie.
Bay diyor lan, gelsene Tilbe, nereye gidiyorsun? Tilbeciğim. Gelsene aşkım. XP çalmasan XP çalacağım. Ne yapıyorsun? XP'yi çaldı lan. Lan şuna da gel bari. WTF. Adama 100 verdim, mavimin XP'sini çaldı ya. Bir level kaldım. Abi sat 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 sat. Öleceğim şimdi. Ya yapacağın iki oldu, mutlu musun sen? Ben burada sürünüyorum. Abi şuna bakar mısın ya? Shyvana 2 level'da base mi atacağım Shyvana ile, gözünü seveyim. Bu çar ormanı temizleyip gank atan bir şampiyon ya. İnşallah tavuklar kesmez mi? Tavuk kardeş kesme beni. Aha ölüyorum. Aham da öldüm. Aham da öldüm. Kendi kendime alkışlıyorum abi. Eyvallah. Düştüğüm hallere bak. Koskoca Shyvana ne hallerde abi, görüyor musun? Mutlu musun şimdi? Smite de boşa gitti. Abi ya, Tilbe oynayacağın oyna ya. Tilbe ya. Tilbe. Tilbe. XP'mi çaldı diye sürünüyorum şu an.